Merhabalar, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Modern bireye biliyorsunuz kayıtlarımda çok fazla gönderme yapıyorum. Bu bizim pek çok sıkıntımızın böyle tek tek mikro ölçekte gördüğümüz, tespit ettiğimiz sıkıntımızın aslında makro ölçekli olarak genel anlamda şöyle biraz geriye yaslanıp da baktığımızda bir büyük problem olarak karşımıza çıktığını görmemizden, bunu tespit etmemizden kaynaklı. Yani bizim ciddi bir kanaatsizlik problemimiz varsa bu her şeye yansıyor. Yani farklı farklı tatlar almaya çalışıyoruz. Aldıkça daha fazlasını istiyoruz. Hazzın zirvesini bulmaya yoğunlaşıyoruz. Buldukça <laughs> bunun daha ötesi yok mu diye soruyoruz. Ucu bucağı yok. Yani bir doyumsuzluktur gidiyor. Bizim en büyük problemimizin ben kişisel olarak bu olduğunu düşünüyorum. Yani elimizde olanına e, tamam deyip bununla yetinip çok daha mantıklı, kafa yormamız gereken çok daha önemli sorunlara eğilmemizle aslında pek çok şeyi halledeceğimizi düşünüyorum. Ama bunu yapmıyoruz. Çok daha yüzeysel hayatlar sürüyoruz. Bu hayatların da tabii hayatlarımızın son demlerinde gerçekten yaşanmış hayatlar olmadığı anlaşılıyor. Belki işin lay lay lom zamanlarında bunu anlamak çok kolay değil. Ama yalnız kaldığımızda, birazcık düşünceye daldığımızda nerede hata yaptığımızı çok daha net görebiliyoruz. Ama tabii ki pek çok şey harcadık, gitti. Gelmemek üzere. Kokuda sabitleyici denilen pek çok insanın fiksatör, fiksatif madde şeklinde Türkçeyi bırakıp bir, ya biliyorsunuz İngilizce merakı var. Yani bir eziklik psikolojisi, bu da ayrı bir patolojik hal maalesef. Ee, öyle bir kavram var biliyorsunuz. Sabitleyici, sabitleyici. Ne menem bir şey ki her vesileyle karşımıza çıkıyor. Benim de en hassas olduğum mevzu. Hassas olmamın tabii ki çok sağlam dayanakları var. Bunu her vesileyle gündeme getirmiş olmamdan ve ne kadar sıkıntılı bir şey olduğunu da vurgulamamdan dolayı özellikle aktardığım şeylere bakmadan kulaktan duyma bilgilerle tekrar tekrar sorulması benim <laughs> en fazla atarlandığım, en fazla kimyamın bozulduğu, kayışımın koptuğu durumlar maalesef. Bunu yapmayın lütfen. Çünkü e, çok ciddi saygısızlık olarak değerlendiriyorum. Yani bir videoya bakıp hocam bir de sabitleyiciden bahsediyorlar ne dersiniz falan denmesini çok anlamlı bulmuyorum. Ya adamın yüzlerce videosu var. Bir bak bakalım yani ne demiş bu adam. Bu adam konuşuyor çünkü. Bu adam anlatıyor. Bildiği bir şeyler var demek ki. Merak et de bak ya. Ya bu kadar kolaycı olmayın.
Bu da çok canımı sıkıyor. Şimdi konuşuyoruz. Ya ben telefonumu da veriyorum biliyorsunuz. WhatsApp'tan adam ulaşmış. E, şunu nereden alabilirim? Şu markadan alabilirsin. Telefonu var mı? <laughs> Ya o kadar rahata alışmışız ki yani kıçımızı devindirip yer değiştirip ya Google denen büyük bir kolaylık var. Oradan o markanın adını yazıp bir iletişim numarası bulmayı kendimize çok görüyoruz ve soruyoruz bunu. Ya bu adını koyamadığım bir şey ama hamlık, ama ciddi anlamda olmamışlıkla ilgili bir şey. Bakıver, eğer çok ciddi problem yaşamışsan bakın şöyle şöyle dediniz ama ben ulaşamadım, yardımcı olur musunuz şeklinde tekrardan başvur. Ama bu kadar armut piş ağzıma düşçülük akla zarar bir durum ya. Bunu yapmayın. Yani kendinize saygınız varsa yapmayın bunu. Akıllı insan, zeki insan, mesela sabitleyici dendiğinde ben bunu normal zekalı insanlara anlatmıyorum şu anda. Çünkü ne anlayacağını bilen binlerce güzel insan var. Zaten biliyorlar. Ve onlardan özür dileyerek bir dosya açmak durumundayım. O kadar çok düşük seviyeli akıl ve zeka itibarıyla söylüyorum. Yaşadığı hayatı anlamlandıramayan, kullandığı kelimelerin ne anlama geldiğinden bir haber bir kitle var ki işte böyle dosya açıp anlatmak zorundayız. Neyin ne olduğunu. E, oysa yani aslında üzerinde düşünülse kendiliğinden ortaya çıkacak gerçekler var. Sabitleyici nedir mesela? Bir şeyi sabitliyor. Ya koku bahsinde ne sabitlenir? Koku molekülleri sabitlenir. Koku molekülleri neden sabitleniyor arkadaşım? Yani bu, bu ihtiyaç duyulacak bir şey mi? He. Çok fazla bu e, dile getiriliyorsa, dillendiriliyorsa demek ki bu önemli bir kavram. E, o da şu olsa gerek: kokunun kalıcılığını, kokunun bulunduğu yüzeyde tutulmasını sağlayan bir demek ki kavram şeklinde en kötü durumlarda bile bir anlam çıkartabiliriz. Yani onu bir zemine oturturuz ki o zemin oldukça sağlam bir zemin. Evet, budur. Yani sabitleyici dediğiniz şey adının üzerinde <laughs> bir yere ya koku molekülleri mümkün olduğunca sabitliyor. Mümkün olduğunca sıkı bir şekilde, sıkı bir şekilde durmalarını sağlıyor. Peki bundan ne anlayacağız? Bu ilk kaydın e, konusu bu. Yani sabitleyici meselesini bir dosya halinde sunmayı, bu konuda en ufak bir e, kafa karışıklığı kalmadan bu işi e, halletmeyi düşünüyorum. Bir daha da üstüne hiç uğramamayı. O dosyayı kapatıp ben bunları anlattım, bakın şurada var demeyi düşünüyorum.
Sabitleyici nedir? Sabitleyici, pek çoklarının bunu kullanmayıp fiksatör şeklinde de kullandığını göreceksiniz. Ağızlarına mümkünse kürekle vurun. Çünkü Türkçe'de sabitleyici diye bir kelime var ki bunu karşılıyor. Karşılıyorsa kullanın kardeşim. Türk, Türkçenin suyu mu çıktı? İngiliz misiniz siz? Ecnebi misiniz? Yani böyleyseniz tamam, bir sıkıntı yok. Yani çok ciddi bir mazeretiniz var Türk olmamak gibi. Kullanın. Ama Türkseniz yani ayıptır bu ya. Çok büyük bir saygısızlıktır Türkçe'ye. Sabitleyici. Bitti. Fiksatörü kullanmayın. Neden? Yabancı kelime çünkü. Fiksatör İngilizce çünkü. Sen Türksen eğer, ben Türk'üm diyorsan fiksatör kullanamazsın çünkü. Çünkü bu da eleştirilecek biliyorum. Yani memlekette o kadar çok e, Türk'üm deyip Türk gibi davranmayan var ki <laughs> benim bu sözüm bile eleştirilebilir bir şey olarak onlarca dillerine dolanacak. Oysa e, mutlak doğrulardır. En ufak bir şekilde, en ufak bir şekilde itiraz edilemez. Şayet Türkseniz, Yunan değilseniz. Sabitleyiciyi tanımlayalım. Kokunun daha uzun bir süre kalmasını sağlayacak maddeler, yardımcı maddeler, koku e, formülünün, harmanının içerisinde bu amaçla özellikle e, bulunan, görevi bu olan maddeler. Ama çok ilginçtir. Sabitleyici tan- tanımlarken e, koku moleküllerini belli bir düzene sokan, onların e, nasıl söylesem sivri taraflarını da neredeyse tıraşlayan, e, daha ahenkle birbirlerine yanaşmalarını, kol kola girmelerini, e, belli bir ritimle belki halaya kalkmalarını sağlayan e, ajanlar olarak da e, değerlendirmek mümkün. Yani ekstra bir fonksiyonu var ama şimdilik onu bırakalım. Yani biz sadece e, genel olarak o amiyane anlamın üzerine gidelim. Çünkü gerçekten sabitleyici diye bilinen ve anlatacağımız, derin derin isim vererek anlatacağımız bu sabitleyicilerin böyle bir özelliği de var. Yani boş bir kavram değil. Yani kullanılması gayet güzel, hatta elzem, bazen soruluyor yani bu kullanılabilir mi, sakınca var mı? Bunun hangi hallerde elzem, hangi hallerde de saçmalık ve gerzeklik olduğunu anlatmaya çalışacağız. İlgiyle izleyeceğinizi tahmin ediyorum. Notlardan e, bakalım, eksik bırakmamak adına. E, sabitleyiciler kokunun daha uzun süre kalıcı olmasını sağlayan ve farklı koku notalarının birbiriyle uyumlu bir şekilde dağılmasına yardımcı olan maddelerdir. Esansiyel yağların ve diğer koku bileşenlerinin Uçuculuğunu azaltarak, burası önemli, altını çiziyoruz. Uçuculuğunu azaltarak, çünkü bunu kullanacağız. Bunu bir argüman olarak cepte tutalım, kullanacağız. Kokunun cilt üzerinde ya da sıkıldığı e, yüzeyde, satıhta daha yavaş ve kontrollü bir şekilde salınmasını sağlar. Son derece açık, anlaşılır, net ifadeler. Şuraya tekrar bakıyorum bazen. <laughs> Çok heyecanla yaptığım kayıtların e, mikrofonu açmamaktan dolayı e, kayıt olmadığını e, görünce hakikaten ciddi bir afallama oluyor. Kayıttayım. <laughs> Bu sevindirici. Şimdi burada bu tanımda anlamamız gereken şey ne? Sabitleyici kokunun kalıcılığını artırıyor. Eyvallah. Zaten amaç bu. Sabitleyici derken hedef bu. Yani e, kokunun kalıcılığını artırmak. Ama bu arada e, kokunun uçuculuğunu zayıflatıyor, azaltıyor. Yani hep tekrarlıyorum, bir tahterevalli misali. Bu, bu böyle dengeye geliyor. Yani yayılımı eğer yükseltmiş e, bir durum söz konuysa, konusuysa kalıcılıktan taviz veriyorsunuz. Ha, kalıcılık maksimum seviyedeler, seviyede ise bu sefer de yayılım bahsinde e, baya baya geriye gitmiş oluyorsunuz. Bu koku molekülleriyle ilgili çok genel bir prensip. Ya bunu hiçbir zaman unutmayın. Genel kaide. Ama bunun tabii ki istisnaları var. Bunlara da değineceğim. Mesela Iso E Süper. Yani hem kalıcılığı hem de yayılımı artıran çok güçlü ve harika bir e, koku bileşeni. Ama koku bileşeni, onun da bir kokusu var. Sabitleyici, yayılımı artırıcı, mükemmel bir performans artırıcı. Yani nereden bakarsanız bakın harika bir eleman ama kokusu var. Dikkat edin, kokusu var. Şimdi yine notlardan e, bunu bunları ayrı ayrı soru ve başlıklar şeklinde kısa kısa mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağım. Bir tanımı genel anlamda yapalım. Daha sonra e, sorularımızı sormaya devam edeceğiz. Çünkü konu önemli. Bayağı da soracağımız soru var diyebilirim. Bazı sabitleyicilerin kalıcılığın yayın, yanında yayılımı da artırdığını söyledik. Iso E Süper gibi. Parfümeride kokunun kalıcılığını artırırken aynı zamanda yayılımını, yani e, yabancıların silaj dediği, projeksiyon dediği o olayı e, da destekleyen sentetik moleküllere yayılım artırıcı, yani difüzör, yine yabancı kelimeye başvurduğumuzda dendiğini e, söyleyelim.
Bunlar böyle özellikli sabitleyiciler. Hem kalıcılığı artırıyor hem de yayılımı artırıyor. Bu moleküller sadece kokuyu sabitlemekle kalmıyor. Aynı zamanda kokunun havada daha etkili e, yayılmasını sağlıyor. Dolayısıyla parfümün izini artırıyor. Ne gibi? Iso E Süper gibi, Ambroksan gibi ya da sentetik miskler gibi. Bunların hepsi, dikkat edin, Iso E Süper dedik, Ambroksan dedik, sentetik miskler, yani galaksolit gibi bunları sayacağız. Yani genel anlamda sentetik miskler şeklinde hatırlayın siz. Pek çok kokunun tabanında bulunan e, bazı nota, temel nota şeklinde karşımıza çıkan elemanlar. Yani bunların hepsi de zaten otomatikman bizim sabitleyici dediğimiz kavramın içerisine giriyor. Yani varlar zaten. Siz bir e, muadil parfümün esansını aldığınızda <clears throat> o parfümün içerisinde <clears throat> burnunuza gelen o koku bileşenlerinin yanında bir sürü de sabitleyiciyi koklamış da oluyorsunuz. Koklayamasanız da <clears throat> sabitleyicilerin olduğunu bilin. Çünkü varlar. Çünkü bir parfümün e, formülünün hazırlanması mutlak anlamda sabitleyicilerin de nihayette kullanılmasıyla oluyor. Yani sabitleyici kullanılmadan ya da şöyle söyleyelim, temel nota oluşturulmadan bir parfüm formülü, formülasyonu oluşturulmuyor. Bu bir parfümörün en fazla dikkat edeceği şey. Çünkü sabitleyici çok özel bir kavram. E, parfümde olmazsa olmazlardan. Çünkü kokunun varlığı, güzelliği eyvallah. Bunlar olacak tabii ki. Ama onların yanında bir de kalıcılığı, etkisi, performansı da çok önemli. Bütün bunları sağlamak için parfümörün ve ekibinin, etrafındaki insanların e, bu şeylerin gerçekleşmesi için e, gerekli malzemeleri, kullanılan koku molekülleri neyse, bir de bu var. Her bir sabitleyiciyi e, bütün formülasyonlarda kullanmak da mümkün değil. Çünkü birbirleriyle karışınca çok ciddi sıkıntılar çıkartacak, belki alerjik reaksiyonlar oluşturabilecek, e, olumsuz durumlar oluşturacak e, pek çok şey de karşımıza çıkabiliyor. Bütün bunlar e, deneyerek, bunların testlerini yaparak ortaya çıkartılan şeyler. Ama nihayetinde O formülasyon bittikten sonra bir bütün halinde kokunun hem güzelliği, hem kalıcılığı, hem yayılımı, yani performans bağlamında aklınıza hangi kavram geliyorsa bütün bunlar itibariyle bir değerlendirilmesi söz konusu olacak. Ama tabii burada en önemli şey, acaba kokunun o bitmiş hali, yani çok güzel bir koku mesela, harika, gerçekten insanı mest ediyor. Ama yapı itibarıyla kullanılan malzemeler e, dolayısıyla bir kalıcılık ve yayılım itibarıyla gevşeklik var, bir yetersizlik var sanki. Bunu e, nasıl yükseltebiliriz, e, performansını artırabiliriz? Şimdi her şey belli bir dozajda oluyor. Yani siz bunu ne kadar arzu ederseniz edin, çok naif bir kokuyu canavar moduna asla sokamıyorsunuz. Çünkü kural şudur ki bir Şahin e, arabadan Mercedes çıkartamazsınız. Şahin Şahin'dir. Şahin'den olsa olsa en fazla doğan görünümlü e, Şahin olur. <laughs> Modifiyelerle, modifiyelerle onu belki en üst seviyede, en lüks hale büründürebilirsiniz. Ama nihayetinde o bir Şahin'dir. Buna asla e, Volkswagen diyemezsiniz, Mercedes diyemezsiniz, Rolls Royce hiçbir zaman diyemezsiniz. Aklınızın ucundan bile geçmez. Bir şey neyse odur. Şimdi bizdeki sıkıntı, bizdeki o sabitleyici fetişini çok fazla e, bilinçaltımıza yerleştirmiş olmamızdan kaynaklı bir sorun bu. Patolojik haller arz ediyor çünkü. Biz e, çok basit işlemlerle birkaç damla damlatarak, yani iki damla gliserinle kokuyu uçurmaya niyetleniyoruz. <laughs> Öyle bir dünya yok. <laughs> Öyle bir şeyi asla ve asla gerçekleştiremeyeceksiniz. Asla. Çünkü bu eşyanın tabiatına aykırı bir durum. O koku neyse zaten, tabii ki muadil e, esanslardan bahsediyorum. İçinde yeterince gerekli malzemeler kullanılmıştır. Siz ne kadar ekstralar katarsanız katın, onu farklı, yani çok böyle canavar bir modda performansa asla büründüremeyeceksiniz. Asla. Bu gerçekleşmeyecek. Belki, belki hani halk tabiriyle bir gıdım ilerleme, bir arpa boyu gitme olacak. Yüzde bir iki belki etkisi olabilir, eyvallah. Ama onu acaba hangi burun fark edecek? <laughs> Ve siz onu e, sağlayayım, gerçekleştireyim derken acaba e, koklayanın sağlığında ne tür zararlara yol açacaksınız? Bunu da Allah bilir. Bunu yapmayın.
Devam edeceğiz. Sabitleyicinin ne olduğunu iyice bellemenizi ve asla unutmamanızı sizden rica ediyorum. Kokunun kalıcılık itibarıyla performansını artıran ama bu arada da yine notlarımıza bakıp yanlış bir şey söylememe adına yardım alalım istiyorum. Farklı notaların birbiriyle uyumunu sağlayan, onları hizaya sokan, belli bir ahenk sağlayan e, koku e, molekülleri ama çoğunlukla birkaç tanesi hariç Iso E Süper gibi, ambroksan ve sentetik miskler gibi çoğunlukla bunu yaparken, yani kalıcılığı artırırken yayılım konusunda da taviz verilmesini bir şekilde gerektiren koku molekülleri. Ha, en başında tabii ki parfümörler, koku ustaları, e, parfüm evleri harmanlarını hazırlarken bütün bu olumsuz durumları ortadan kaldırmak için gereken her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Yani ambroksan kullanılması gerekiyorsa, yani ambroksanın çünkü belli bir koku karakteri var. Orada onu kullanıyorlar. Ambroksanın bütün işlevleri, fonksiyonları devreye giriyor. Hem yayılımı hem de kalıcılığı artırıyor. Ama burnumuza da ambroksan şeklinde geliyor. Yani burada bir şey yapayım derken bir şeyden de taviz vermek gibi bir düşünce başlangıçta zaten oluşmuyor. En mükemmel haliyle bu dizayn ediliyor. Bizimkisi, yani muadilci tayfanın bu sabitleyici sevdası pişmiş aşa su katmak. Başka bir şey değil. Yani senin koyacağın o gliserin ya akışkanlığı çoğaltacak, yağsı bir his oluşturacak, farklı türden sıkıntı oluşturacak. Yani kalıcılık evet kesinlikle bir tene yakınlık söz konusu olacak ama yayılım bu konuda inanılmaz tavizler vereceksiniz. Bunları neden düşünmediğinizi gerçekten merak ediyorum. Ya bir, bir taraftan alırken bir taraftan veriyorsunuz. Bu işin doğasında var. Ambroksan zaten kullanamazsınız. Çünkü ambroksan bir koku molekülü, kokuya karakter veren elemanlardan birisi. Ambroksan ya da etil maltol kullanılamaz ki. Çünkü kokunun e, karakterini değiştirir. Koyun etil maltolü sabitleyici diyerekten koku ne kadar şekerli hale gelecek görün bakalım. Ama bu bana soru olarak geliyor. Etil maltol kullanalım mı? <laughs> Kullanın da kokuyu ne hale getirdiniz görün bakalım diyemiyorsunuz. Hakikaten sıkıntılı bir durum. Yapmayın. Sabitleyicinin ne olduğunu bilin. Ee, bir sonraki kaydımızda da parfüm yapımında Yani bunu hiç bilmiyormuş gibi sorduğunuzu varsayarak cevaplayacağız. Çünkü genel olarak sanki açıkladık gibi. Pek çok şey de anlaşıldığı gibi aslında. Yani sözün fazlasının kime olduğu biliyorsunuz. Ee, söylemek istemiyorum ama bunları gerçekten, gerçekten belli bir seviyenin çok çok altında olan insanlara anlattığımın farkındayım. O seviyede ya da o seviyenin çok üstünde olan arkadaşlardan tekrar tekrar özür diliyorum. Yani bunlar o kadar basit şeyler ki kavranması, anlaşılması. Ben rahatsız oluyorum. <laughs> Soruları görmekten, duymaktan bile rahatsız oluyorum. Genel anlamda bir çerçeve çizdim, başlık koydum ki insanlar e, dinlesinler, yazılanları not olarak aktardıklarımızı görsünler ve bu tuhaf kavram hayatımızda olması gerektiği gibi yer alsın. Önemli, çok önemli. Bunu, bunu inkar etmiyorum. Ama nerede önemli? Ne yaparken önemli? Bizim karşımıza gelen soruların hepsinde asla gündemimize girmemesi gereken haliyle e, karşımıza çıkıyor. O da tabii ki insanın tepesini attırıyor. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.